Hepinize merhaba, bugün kırk iki tane star hediyesi ve yedi tane.
Ve yedi tane mega kutu açıyoruz. Supercell'in yaptığı iyilikle. Süper bir.
Bir de ben basacağım bundan sonra.
Arkadaşlar destansı. Vay. Arkadaşlar ben de efsanevi olmuştu. Arkadaşlar gizemli. Aga aksar sen.
Oo sen arkadaşlar.
Sen diyor aksesuar güzeldir. Bizim de zaten sende aksesuar, aksesuar ihtiyacımız vardı değil mi abi?
Evet.
Ve destansı.
Dur. Şöyle yavaş yavaş basalım.
Oo. Ve arkadaşlar kostüm karakter. Arkadaşlar hızlı hızlı basıyoruz ki daha iyi çıksın diye.
Bakayım sekiz sekiz.
Ama hiçbir şey gelmiyor bize. Supercell ayıp ediyor. Supercell yapsana oğlum şöyle gizemli efsanevi.
Arkadaşlar bu arada yedi tane mega kutumuz da var.
Lan yapsana. Oğlum yap lan. Heh. Destansı. Ya senin.
Ya, ya bak bu sefer yavaş yavaş basalım.
Şimdi hızlı. Allahu ya Allahu Ekber. Allah'ım. Ya neden? Oha. Ya yuh. Ebesinin nika. Ya yuh ama ya. Böyle olmaz Supercell ha.
Taktiğim var benim. Dur bir dahakini taktiği basma.
Arkadaşlar gizemli.
Efsane bulabilir.
Gizemli. Bastık arkadaşlar.
Bak bakın.
Ah be Rozet. Arkadaşlar bu sefer Supercell yok ayıp ediyor bize. Ayıp ediyor yani Supercell. Supercell yeter lan. Yeter lan yeter. Bitti. Arkadaşlar şimdi mega kutumuza geliyoruz. Ve bastık arkadaşlar mega kutumuza. Ve açtık. İçinden dört çıktı. Şimdikinde abim basacak. Ve üç çıktı. <laughs> Senin şansına ben. Benim şansım. <laughs> Arkadaşlar parladı ve kostüm.
Aa parlıyor.
İnanılmaz. İkiden, ikiden parladı beş.
Güzel.
Arkadaşlar parlamadı ne yazık ki. Altı. Arkadaşlar güzel parlayabilir. Ya parlamadı arkadaşlar.
Bir de ben var.
Persen adamlık yapmadı üç. Mal, mal Supercell. Bir tane daha var. Arkadaşlar dört hiçbir şey gelmedi. Parlıyor mu? Yok.
Bitti.
Sonuncuydu.
Arkadaşlar bu arada biz Brawl Stars'a yeni geldik.
Arkadaşlar buradan kredi alabiliyoruz. Alalım mı abi?
Alalım alalım.
Alıyoruz arkadaşlar. Buradan da kredimiz var. Ve buradan da şimdi kredi alıp <clears throat> ve sekiz bit açtık.
Arkadaşlar bu arada
Arkadaşlar birazdan P E S videosu çekeceğiz.
yok yok.
Lütfen ona da çekmeyeceğiz mi?
Yok.
Bak şimdi oyuna girdik arkadaşlar. Birazdan P E S videosu arkadaşlar.
Yok arkadaşlar. Arkadaşlar Brawl Stars ee, böyle part ikinin gelmesini istiyorsanız
Arkadaşlar bu Arkadaşlar bu aksar uyutuyor. Bakın gördüğünüz gibi ama Nita'yı uyutmadı neden? Arkadaşlar Ender efsane bir öldüm şu anda.
arkadaşlar hesabı gösterelim size.
Tamam şu önce şey.
Bakın.
Seneye yeni aksar aldık can dondurma ama uykuda daha güzel. Bir tane Barley çıkardık. Bir tane de yeni kostüm çıkardık.
Abi Edgar'ımız da var.
Bakın sekiz bitimiz de var arkadaşlar.
Arkadaşlar bir de arkadaşlar böyle ben
Annemin kendisi var. Arkadaşlar yeni görevlere bakalım. Öncelikle onları yapalım. Çünkü biz eziyiz ya, o yüzden. Şimdi öncelik
arkadaşlar buradan görev değiştireceğiz. En başa git. Hı.
arkadaşlar ben şu bronzları değiştirmek istiyorum. Çünkü bronzları sevmiyorum. Ve kod geldi.
Colt geldi.
Kodu da sevmiyorum.
Hayır.
Ben şey şeyliydi.
Oğlum browser'ı değiştireceğim sadece.
Ya tabii işte değiştiriyoruz.
Aa.
Allah değiştiriyoruz. Değiştiriyoruz bakalım ne geldi. El, elmas kapmaca.
Güzel.
Yok lan soygun. Bunda da temizlik modu.
Bakalım ne gelecek bu sefer.
Bundan da ikili hesaplaşma.
Çok güzel.
Evet şimdi biz bu ikisi üçünü de yapıp geliyoruz. Öncelikle. Ve şuradan da şeylerimizi alalım ki unutmayın.
Arkadaşlar
Arkadaşlar yeni oyunun gelmesine tam tamına üç saniye kalmış.
üç gün yani.
Onda evet üç gün kalmış. Haydi bismillah yapıyoruz ve öncelikle Spy'e giriyoruz. Evet oyuna. Part ikinin gelmesini istiyorsanız Part ikiyi de yarın yapacağız.
Arkadaşlar nasıl e,
Eğer like eğer ya like yaparsanız çok güzel olur.
arkadaşlar bu böyle sitelerin ve mega kutunun part ikisini gelmek istiyorsanız he, like abone at. E, bu videoyu en az yirmi beş bin.
Arkadaşlar ben de ben de stratejisinde efsane bir ama gerizekalı mouse versene hiçbir şey vermedi. Hiçbir şey. Gel lan buraya, seni uyutacağım.
Arkadaşlar bugün Star hediyesi gelmesini istiyorsanız bu videoya en az on bin like istiyoruz.
Evet arkadaşlar on bin like. on bin like çok değil lan, az. Azıcık yapacağınız. Az bir şey.
Arkadaşlar
Allah.
Ha. Bekleyin lan. Ultimi attım.
Arkadaşlar şu an vurabiliriz.
Arkadaşlar ben birazcık vurdum yüzde doksan bire. Sanırım onlar da bizi vurabilir.
Evet ama biz e, tabii çok iyi oynuyoruz takımımız.
Dikkat edelim. Arkadaşlar sanki galiba telefon çekmiyor arkadaşlar ama çekiyor gibi duruyor bana. Ve sekiz bit de yükseltmiş. Oo, ben görünmez olunca bunlar bana hiçbir şey yapamıyor. Oh! Arkadaşlar çok öndeyiz biz. Onlar bize bir tanecik bile vuramadılar. Ama vurmaya geliyorlar sanırım da. Mal Frank, Mal Frank sekiz biti öldürmek istiyor. Ve bana da ultisini kullanmıyor. Geliyor da arkadaşlar, geliyorlar. Ben görünmezliği bastım. Olamaz, bizim salaklar ne yapıyor? Bizim abi ne yapıyor? Arkadaşlar Frank Allah Allah'tan canımızı şey yaptı. Ve biz de ona acımadık, gidiyoruz vurmaya. Hadi vurun. Vur per. Arkadaşlar kırk iki otuz altı altıya kadar indirdik. Bayağı bir çok. Ama Frank ultisini boşa harcadı, her yeri kırdı. Arkadaşlar Frank çok kötü oynuyor onların takımındaki. Ve biz de böyle sıkıyoruz. Hayır. Arkadaşlar bizim Pearl'de on iki yüz. Şu anda nasıl böyle oldu anlamadım. Ama onlar bize bir tane bile vuramazsa bu parkın ikisi gelecek değil mi abi? Ve bir tane bile vuramadılar. Yarın bunun ikinci videosu gelecek.
Bakın yani.
Bakın beş kişi öldürmüşüm. Bakın arkadaşlar. Şimdi star hediyelerindeyiz. Aga be.
Daha bir tane daha olması lazım şurada.
Dur. Arkadaşlar şimdi yirmi sekize geçtik. yirmi sekizde de star hediyesi olmuyor. Elmas var.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar ben birazcık sende yükselteyim mi? Zaten on bir olduğunda hiper şarjını alacağız ve yükselttik sendimize on seviye. Arkadaşlar burada videomuz bitiyor. Görüşürüz.
Bu videonun part ikisine gelmesini istiyorsanız like, abone, yorum, bildirimleri like atın. Atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın.
Sizi çok seviyoruz. Bay bay.
Bye.